Anlatacak çok konu var ama anlayacak adam yok. Konuşacak çok cümle var ama işte anlamak isteyen insan yok. Bak arkadaşım, ben burada sana YouTuber'lık ya da herhangi bir şey yapmak derdinde değilim. Malum şahıs, bu lafı çok sevdiği için söylüyorum. Malum şahıs ee, benden ders istedi, öyle tanıştık. Benle video çekmek istedi, öyle samimi olduk. Milli takım antrenörüyüm diye. Çünkü karşıdaki adam metacı. Anladın? Şimdi şuna eminim. Hepinizden daha iyi tanıyorum o şahsiyeti. Hatta benim e, yapmış olduğum videolara dikkat edin. Altına onu tanıyanların ne kadar kaliteli bir adam olduğu ile ilgili çocukluğundan beri yazılan yazıları size sergiliyorlar. Benim derdim karşı tarafa saldırıp oradan bana cevap verip kendimi ünlü etme derdinde değilim arkadaşım. Bakın ben bir buçuk yıldır bu adamla beraber video yapıyorum onun kanalında. Ve sadece ona misafir oluyorum. Birazcık aklın var mı? Sence benim gibi bir adamın dört beş tane, yedi sekiz tane YouTuber arkadaşı olacak ve buradan parlamayacak mı? Bana yalancı şahitlik yap dedi bir gün. Ve onunla ilgili bana bir kamera verdi. Ben ilk videolarımı onunla çekiyorum diye. Anladın mı? Ben o kamerayı ona geri verdim. Dedim ki ben YouTuber olmak istemiyorum. Ben tanınmak istemiyorum. Ve maalesef o dayağı yedikten sonra kendimi koruyabilmek için, haksızlıkları bertaraf edebilmek için, sen o yalanlara inanma diye video yaptım. İlk dayak yediğinde hala silmedim hem Instagram'da hem YouTube'da onu koruduğum videoları. Eğer ben gerçekten art niyetli bir adam olsaydım ya da bu işten prim kazanmak isteyen bir adam olsaydım bunu büyük bir şeye çevirdim. Yani baya baya büyük bir kanala çevirdim ama ben hiçbir zaman için ünlü olma taraftarı değilim. Ünlü olmak istemiyorum. Yeteri kadar tanınan bir adamım zaten. İstemiyorum daha fazla tanınmasını. Çünkü tanınmak iyi bir şey değildir. Olmayacak da hiçbir zaman için. İnsan gibi davranamazsın, kendi karakterin değişir, sana birileri bir şey söyler, ya sinirlenirsin, ya gaza gelirsin, sonra dayak yersin falan filan. O yüzden çok tanınmanın iyi bir şey olmadığını bildiğim için ben sadece şu anda sen doğruları bil diye sana anlatıyorum. Onun bana bir daha söylüyorum, cevap verme cesareti de yok, vizyonu da yok, bana ce- cevap verecek aklı da yok. Neden yok? Vermemesi gereken aklı var aslında. Neden yok? Çünkü bir yarrayımın anteninden başı yandı, akıllanmadı. Öteki beden dayak yedi, akıllandığını düşünüyorum. Ama maalesef şöyle bir gerçek var arkadaşlar.
Şimdi bizim en çok konuşma sebeplerimizden bir tanesi de bu adam aşırı derecede kindar. Ee, şimdi bu adam aşırı derecede kindar olduğu için Kaan'la neler yapabileceğini ya da neler planladığını az çok biliyorum. Ya da Kadir Hoca'yla ilgili falan filan. Ve Ramazan diye bir arkadaş var. Bilge Reis diye. Şuna kalıbımı basarım. O adamın yanına, sadece düşünce bu ama az çok hani siktiğim eşeği götünden tanırım diye bir laf var ya. Tanırsın insanları. Şuna eminim sava- savaşmak için Cenk'i yolladı Gakkoşların memleketine. Yani o adamın öyle bir özelliği var. İnsan kullanmasını çok iyi sever. Ve ee, Cenk ile ilgili konuştukları iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Adamı on dakika dinle, zeka seviyeni ee, kaybedersin. E, konuştuğu laftan bir sikim anlaşılmıyor deyip hakaret eden adam şimdi onunla beraber kol kola geziyor. Şimdi onun üzerinden bana yüklenmeye çalışıyor ama Cenk herhalde akıllı davranacak, bana laf söylemeyecek. Anladın mı? Yani söylemezse de çok iyi olur. Çünkü onunla bir problemi yok. Problem yarattırmasın bana kendini. Ama belli ki benim konuşacaklarımdan acayip derecede tırsmış olacak arkadaş. İlk önce İlyas abi aradı. Arkasından kız kardeşi aradı. İşte falan filan cart işte ayıp değil mi Fuğgan, biz seni çok seviyoruz falan filan. Arkadaşım bakın, ben burada ünlü olmak için uğraşmıyorum. Ünlü olmak isteseydim doksan yedide mankenlik yapıyordum. iki bin yirmi dörtte Best Model'a girdim falan filan. Anasını nikah. Filmlerde, dizilerde oynadım. İstesem zaten oynardım. Hele hele benim yaşımdaki bu fizikle sahip olan insanlar zaten el ayağı da düzgünse bir iş yapmaya çalışırlar. Ama benim hayatım küçük, vizyonum küçük. Kendi kapasiteme göre burada yoğrulmaya çalışıyorum. Sadece ahlaksızlık yaptığı için artık burama geldiğinden dolayı sana doğrusunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki benim videolarımın altına e, savaşın trolleri bol bol yazı yazacaklar. Yazmaya devam edecekler yani. Bunda problem yok çünkü bunu savaş yazdırıyor. E, derdi çünkü öyle kaostan beslenmek. Arkadaşım ben bir şey söyleyeyim sana. Ben hayatım boyunca şunu çok iyi öğrendim. Erkek adamı kumar bitirir. Karı kız bitirir. Hele hele kırktan sonra azan insanı teneşir paklar diye bir laf var.
Bazı erkekler vardır, kadını gördüğü zaman böyle ne yapacağını şaşırırlar. Bazı erkekler vardır, evine sokamazsın. Anladın mı? Çünkü kendisi art niyetli olduğu için sen de onun yanına gittiğinde senin düşünceyle aynı düşünceyle davranacağını düşüneceği için, çünkü kişi kendinden bilir ya işi. Öyle davranır. Anlatabildim mi? Neyse.